Nefretini hak eden dünyada bir insan varsa o da benim. Ama onları rahat bırakacaksın. Çünkü onların suçu yok. Ben her şeye razıyım. Kendi kanımdan, canımdan çocuğumun nefretini, ahını, kinini hepsini hak ettim.
Ben senden nefret edemiyorum ki baba. Keşke onu yapabilsem, o kolay. Benim baş edemediğim şu var ya, bana yaşattığın hayal kırıklıkları.